Evet arkadaşlar, eğer hazırsanız eğitime başlayalım.
Biz hazırız ama Mavi'yi bilmem. Biz de hazırız hocam.
Ormanda bazı yerlere hedefler gizledim. Dağılıp onları bulup isabet ettirmeye çalışacaksınız.
Bu mu yani? Çocuk oyuncağı. Biz de daha zor bir şeyler olduğunu zannediyorduk. Karayel her zaman hedef vurmaya hazır. Ne kadar gizlenirse gizlensin fark etmez.
Ama söylemediğim bir şey daha var. Onu da söyleyeyim, sonra karar ver zor mu kolay mı? İki takımdan da birer nişancı seçeceğiz. Ve onun gözlerini bağlayacağız.
Nasıl?
Gözü bağlı olduğu halde vuracak hedefleri.
İyi de hocam. Ne? İyi de hocam nasıl yapacağız ki biz gözümüz kapalı?
Şşt! Nişancıların gözü bağlı olacak. Arkadaşları ona gözcülük yapacak. Eğer gözcü ve nişancı bir olamazlarsa işte o zaman işiniz zor. Mete, Mavi Ay'ın nişancısı sen ol. Gelsin abi. Sen de Karayel'in. Tut bakalım. Sezgin hocam, Mavi Ay'la sen git. Ben de Karayel'e eşlik edeyim.
Tamamdır hocam.
Gelin bakalım.
Hadi.
Ne oldu? Niye durdunuz? Hedef mi gördünüz yoksa?
Evet ama hedef biraz zor bir yerde.
Benim için hiçbir şey zor değildir. Ben sen değilim. Bu tarafta mı? Evet. Evet. Ne oldu? Vurdun mu?
İlk atış, isabet 0, ıska 1.
Ya bırak.
Mete dur dur. İlk hedeflerde ama...
Ama sıkıntı ne?
Nasıl yer bulmuş Salih Hoca? Özel çalışmış gerçekten.
Fakat bayağı da abartmış. Benim babam dükkandaki malzemeleri benden bu kadar saklamıyor. Bana da biraz bilgi verecek misiniz artık?
Tamam, hemen veriyoruz.
Ok atmak için bir tek yerim var. Ondan da kuş geçmez, karınca geçer. Peki ok geçer mi?
Bilmiyorum, göreceğiz. Ama atamasan da yine de seviyoruz seni. Bunu sakın unutma.
Sağ ol Kerem, ben de sizi seviyorum. Ama biraz daha tarif ederseniz çok seveceğim. Sana güveniyoruz Mete. Birazcık sağ.
Yukarı, biraz yukarı, aşağı.
Hayır, aşağı biraz. Hayır ya, aşağı. Çok yaptınız. Hayır. Hayır ya, hayır. Hayır, 13 değildir fazla ben.
Evet.
Olmadı değil mi?
Bayağı olmadı Mete. Bildiğin hedef tahtasıyla okun arasında taksiye binersin. Ama yine de seviyoruz seni.
Evet Mavi Ay, birinci atış ıska. Yani başarısız.
Bakın arkadaşlar, Sezgin Hoca Mavi Ay ıskaladı diyor.
Biz ıskaladık. Karayel'e mi yazsın yani Burak? Çok saçma yani.
Onu demiyorum. Iskalarız tabii. Biz ıskalarız. Çünkü oku Mete attı. Ama sadece o da değil. Hiçbirimiz atamadık. Çünkü takım halinde hareket etmedik. Evet. Salih Hoca bu eğitimi sadece hedeflere ok atalım diye vermiyor. Gözcüler ve nişancı tek bir kişi halinde hareket edebilsin diye veriyor. Eğer organize olamazsak başaramayız. Asya, sen mesafeyi söyle. Kerem, sen de yukarı, aşağı, sağ sol diye tarif et.
Ama ben sağ ile solu karıştırıyorum. Şaka şaka.
Ben de rüzgarın hızını hesaplayayım. Bu sefer biz başaracağız. Iskalasak da biz, vursak da biz.
Evet, sohbetiniz bittiyse isterseniz diğer atışlara geçelim. Ha, ne dersiniz? Hadi bulun bakalım diğer hedefi.
Yardım edin. Hadi buradan. Neredesin? Ya bırak! Bıraksana.
Ya düşmek mi istiyorsun?
Şurada! Nerede?
Aa, hedef orada.
Nerede? Biraz aşağı. Sağ. Yana. Sağ.
Sağ, sağ.
Yukarı, şimdi yukarı. Biraz aşağı, aşağı.
Biraz aşağı.
Atış serbest.
Evet.
Oldu mu?
Evet.
Bravo. Tamamdır.
Ne oldu, attın mı?
İkinci atış, ikinci ıska. Hadi bakalım, devam.
1, 2, 3, mavi ay!
Şişt, çocuklar fazla gürültü çıkartmayın da tavşan mavşan gelir.
Buldum, buldum, ben buldum, ben buldum, ben buldum, kim buldu, Ben buldum.
Ne? Nerede? Orada.
Kuzey yönünde.
Hadi bu sefer yapacaksın. Aşağıya ve sola.
Sağ. Aşağı. Tamam.
Sağ. Hayır, çok gittin.
Aşağıya biraz, aşağıya ve sola.
Yukarı. Birazcık daha. Heh, tamam.
Atış serbest.
Oldu mu?
Aferin Mete. Çak çak çak. Sağ, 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 sağ. Ya sessiz olun. Sağa git. Sağ. Vurdun mu?
Hı hı, kesin vurmuş.
Hadi bakalım. Devam.
Yapma ya. 1, 2, 3, mavi.
Hadi, hadi. Yürüyün bakalım. Devam, devam. <laughs>
Bu İstanbul Nazendesi buralarda bir yerde olabilir.
Evet. Neticede daha çok isabet sağlayan taraf Mavi Ay. Ama kazanan değil. Daha çok isabet sağlayan taraf Mavi Ay oldu. Eğer eğitimin ne işe yaradığını anlarsanız tek bir kazanan olmaz. Günün sonunda iki taraf da zafer elde etmiş olur. Bu zafer kibre, bencilliğe, kendini beğenmişliğe karşı dostluğun, dayanışmanın ve yardımlaşmanın zaferi. Arkadaşlar, bu dünyadaki amacımız önümüze çıkan hedefleri okla vurmak değil. İnsanın gerçek görevi iyi atılmış bir ok gibi ilerlemek ve hedefe doğru gitmektir. Mesela senin gözün kapalı olabilir. Bir arkadaşının elinde de yay olmayabilir. Sen ona el, o sana göz olmazsa ne attığınız ok ne de gerdiğiniz yay sizden razı gelir.